Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim. Arkadaşlar bugün MS 170 aldık. Yani 172 bu yeni serisi. Şurada zaten 251 bildiğiniz gibi bunu da videosunu çekmiştik. Bunu indirelim. Şimdi bununla bunun arasındaki farklara bakacağız arkadaşlar. Kasa olarak tamamen değişmiş. Yani mesela zincir yağı doldurma mesela ön kısmı bunun böyleydi. Bayağı kirli hızları öyle bıraktık. Bununki mesela böyle oldu. Yani şu tasarımı falan da değişmiş. Bu 2020 model arkadaşlar. Bu 2020 2020 neydi? Aslında yeni aldık ama ona hiç dikkat etmedik aslında. 2023 aynen, bu da 2023. Yine aynı şekilde Sadal'dan aldık. İnternetten yine sipariş verdik. Hiç daha çalıştırmadım arkadaşlar. Sadece zincir yağını doldururum. Zincir yağı da gördüğünüz gibi artık böyle şeffaf görebiliyorsunuz. Elle açılabiliyor. Hiç sıkıntı yok. Kutusu bu şekilde. Kutudan işte bir hızar çıkıyor. Bir tane anahtarı çıkıyor şu. Orijinal Stihl'in anahtarı. Elimizde bayağı kirlenmiş, hızarla uğraştık. Bir tane şöyle 1 litre yağ aldık. Bu yağı da alırsanız garantisi 4 yıla çıkıyor. Zinciri aldık. Bir tane yedek zincirinden aldım. Şimdi arkadaşlar aynı bununki de bu şekildeydi mesela. Benzin doldur. Şurada benzin doldurma yeri anahtarlı. Bu da aynı şekilde. Daha hiç yani doldurmadım. İçi de tertemiz. Sadece zincir yağını doldurdum. Kasada bu tarafa gelirsek arkadaşlar. Kasa mesela bununki çift civata. Bu normalde gerdirmesi böyle öndeydi. Ben ortaya almıştım bunu. Yani kendim ekstra para verdim aldım. O da yeni. Ama bununki tek. Aynı 251 tarzında. 251'e de bakalım bak mesela. 251 de yeni kasa olduğu için. Bak onunki de tek. O da gerdirmesi burada. Şöyle göstereyim size. Aynı starlı stop falan sistemi de aynı. Devam ediyor. Kasa komple şurada mesela ovalleşmiş. Filtresi falan daha güzel. Bu biraz değişik. Arkadaşlar bu 2020 aldık alalı işte iyi kötü çalıştık ettik. Biraz da eskittik. Onun için şöyle 172 serisini aldık. Yani fark olarak daha hiç çalıştırmadım. Dolduracağız bir depo bitene kadar kendi başına çalışacak. 250'de birde de hala bir sorun yok. Arkadaşlar ben bu hızları aldım hala daha bu üstünü dahi sökmedim. Yani hala orijinal. Şey olarak da pal olarak da artık farklı bir pala geliyor. Bakın şöyle. Bundan geliyor. Yani buna şey diyorlar, elmas karışımlı falan diyorlar.
Zaten şeyinki de bu. Ben bunun palasını değiştirdim. Bir tane yeni pala almıştım. O da şu an yeni palaya göre geldi. Benzin doldurması şu bir olay güzel. Ya artık buradan görebiliyorsunuz bittiği zaman. Deposu da mesela buradan görebiliyorsunuz. Ama bunda öyle bir şey yoktu. Bakın burada komple kapalı. Bakın. Bunu biz bayramdan önce sipariş verdik. 251 içinde malzeme almıştım ama 6395 lira para vermişiz. İşte 6395. Aynen. Ama işte %20 KDV'si falan var. 1200 lira KDV var. Arkadaşlar biz yani 7.5'a falan aldık. 7200'e aldık. Ama bayide gittim sordum, teslim alırken tabi bayiden alıyorsunuz. 8500 lira mı gibi bir fiyat söylediler. Yani her zaman kendiniz siteden, Sadal'ın sitesinden alın. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Şöyle bir çalıştıracağım. Bu depo kendi başına çalışacak bu. Artık ondan sonra da bunu satacağız. Herhangi bir sıkıntısı yok ama artık biraz da yenileyim dedim. Hem şundan eşdeğer olsun. Onun için bunu aldık. Bunu satacağız artık. Neyi tutturduk? Vereceğiz. Gidecek. 172 de bize hayırlı olsun. Arkadaşlar yorumlarınız falan varsa yorum yazın. Cevaplamaya çalışırım müsait oldukça. Şöyle. Dediğim gibi 170 ile 180 herhalde 1 litre ikisinde var. 1 litre bu yağdan alırsanız, ben ölçekli aldım böyle. Gerek yoktu ama ölçekli sipariş verdim. Alırsanız 2 yılsa garantisi 4 kilo çıkıyor. Bir tane yedek zincirinden aldık böyle. Şundan. Bu şekilde artık 172 yeni kasayla kesim işleri yapacağız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.